Sultan Abdülhamid Tugayı olarak bu Bayırbucak'ın her karışında kan döküyoruz. Bu Bayırbucak topraklarını o kafirlere bırakmayız inşallah. Bu topraklar bize ecdadımızdan amanattır. İnşallah o ecdadımızın amanet ettiği topraklara ihanet etmeyi, kanımızın son damlasına kadar bu toprakları savunacağız. Biz Bayırbucak bölgesinde Sultan Abdülhamid Tugayı olarak her yerde kafire inşallah boyun bükmek, boyun ve bu bomba sesleri hemen yanımızda, yanız, yani yüz metre yanımızda bugün savaştayız, Kelez bölgesinde. Allah'ın izniyle kanımızın son damlasına kadar bu toprakları o kafirlere bırakmayız inşallah. İnşallah. Bu bizim yolumuz kurban olduğum Muhammed'in yoludur. En güzel dindir. Kurban olduğum biz kelimet La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Rabbimiz bize neyi nasip ederse şehitlik mertebesi en güzel yoldur. Elhamdülillah yolumuz Kabe'ye kadar. Dinimizi, namusumuzu, toprağımızı savunacağız bu kafirlerden inşallah. Buradan Kabe'ye kadar devam edeceğiz inşallah. Tek bir Müslüman kardeşimiz kalsa da bu Tugay'da devam edeceğiz inşallah. Allah'ın izniyle bu kafirlere boyun bükmeyeceğiz. Çok yaralımız var. Çok şehitlerimiz var. Elhamdülillah. Hiç yorulmadık. Etten duvar ördük. Devam ediyoruz. Elhamdülillah bu Türkmen bayrağını La ilahe illallah kelimat tevhidi İnşallah bu topraklarda hep dalgalandıracağız, dalgalandıra, dalgalandıracağız inşallah. Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle. Bu topraklar çünkü ecdadımız da yıllar önce her karışında kan, dök, kan dökmüş. Rabbimiz bize de nasip etti. Allah'ın rahmeti başımızın ucundan eksik olmasın. Çünkü bu topraklarda bize de tıpkı ecdadlarımız gibi kan dökmeyi her karışında nasip ettim. Çok şükür. Elhamdülillah. Allah'a hamdolsun. Yorulmadık. Vallahi yorulmadık. Yorulmadık. Tüm buradan Allah Allah razı olsun tüm İslam aleminden, biz İslam aleminden, hep İslam aleminden de yardımlarını da desteklerini de bekliyoruz inşallah. Çünkü burası Bilad-ı Şam. Bilad-ı Şam. Elhamdülillah. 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 Bu toprakları o kafirlere bırakmayacağız inşallah. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!